Hoş geldiniz arkadaşlar. Ordan Burdan kanalındasınız. 8 Ağustos 2023'te son gün şok aktüel ürünlerinde bu hafta neler var birlikte bakalım. Ambos Ametist Matik düdüklü tencere 7 litrelik 900 lira. Küsuratları yuvarlayacağım. Bu ürünler 8 Ağustos mağaza kapanana kadar geçerli olacak. Papilla Motto tak çıkar kulplu ikili tava seti var. Küçüğü 24, büyüğü 28 santim çapında. Kulbunu çıkartıyorsunuz düğmesine basıp her ikisine de oluyor. 700 TL. Keramika 13 parça kahvaltı takımı 2 kişilik 350 lira. Kumsal kare saklama kabı üçlü set, küçüğü 500, orta 900, en büyüğü 1500 ml olmak üzere 100 lira. The Bottle cam matara çeşitleri 500 ml 80 TL. Üçü bir arada French Press 750 mililitrelik 159 lira. Aynı zamanda hem ölçü kabı hem French Press, bitki çayı demleme böyle farklı şekilde kullanabilirsiniz. 160 lira. Termostel termos 1,5 litrelik 300 lira. Harfli borosilikat cam kupa, üstünde ahşap kapağı var, 270 ml 40 TL. Evox pasta seti ikili şekilde, ister böyle altın renginde gibi, ister böyle titanyum gibi renkli şekilde 70 TL. Tik Tak borosilikat cam yağlık 1 litrelik 160 lira. Solar led ışık, bu da 2 voltluk 400 amperlik 80 TL. Solar led ışık, bunun da zincir o led ışık kablosu 10 metrelik, bu da 100 lira. Dış mekan kullanımına da uygun, böyle bahçenizi, balkonunuzu süsleyebilirsiniz. Enerjisini güneşten alıyor. Solar lüks bahçe lambası, bu da saplıyorsunuz toprağa, 130 lira. Solar bahçe lambası, bu biraz daha hesaplı olsun derseniz bunun da fiyatı 50 TL. Bunlar hep 2 yıl garantili ürünler. Peri LED 5 metrelik 40 TL. 25 lira ve üzeri alışverişlerde şok aktüel ürünler kampanyalarında neler var? Sleepy Extra ıslak havlu 70 tane var her bir pakette. Üçlü paket fiyatı 33 liraya geliyor. Sofia Premium tuvalet kağıdının da 12'li rulosu 25 lira üzeri alışveriş yapanlara kasada 62 lira. Duru sıvı sabun çeşitlerinin 1 litreliğine de 30 liraya aynı kampanya kapsamında alabilirsiniz. Emotion ya da Blade markasından deodorantlar var. 50 liraya geliyor tanesi. Bir de Sprite'ın 1 litrelik dörtlü paketi 65 TL, 25 lira üzeri alışveriş yapanlara.
Bioblast Botanic Oils sarımsak şampuanı 360 ml 54 lira. Midea Air Fryer 3,5 litrelik fritöz 2100 lira. Bunlar ücretsiz kargoyla eve teslim edilen ürünler, zaten üstte o kısımda yazıyor ücretsiz kargo ile teslimat diye. Mi Line cam hazneli 4 litrelik Air Fryer siyah ya da beyaz renk seçeneğiyle 2000 lira. Neutron Smart Air Fryer Pro, bunun tabi hacmi çok daha büyük, 7.3 litrelik 2700 lira. Mi Line Air Fryer 4 litrelik olanı ise 1800 lira. Köhler 6 litrelik Air Fryer sıcak hava fritözü 2000 TL. Bunun da hazneyi görebilmeniz için böyle cam gibi bir şey yapmışlar. Bence mantıklı, güzel bir tasarım olmuş. Vestel'in böyle son zamanlarda çıkarttığı retro ve nostaljik hem logosu hem renkleri itibariyle ekmek kızartma makinesi var. 670 lira. Bunlar da peşin fiyatına 6 taksit imkanı oluyor. Bu tarz ürünlerde, fiyatı biraz daha yüksek olan ürünlerde. Vestel Retro Bordo filtre kahve makinesi de 1300 lira. Bakıyoruz başka neler var. Nötron akıllı bebek kamerası mavi ya da pembe renk seçeneğiyle 950 TL. Evinizde bir kablosuz internet varsa ilk önce bu kamerayı bağlıyorsunuz internete. Daha sonra bu uygulama üzerinden dışarıdayken de çocuğunuzu, bebeğinizi, odasını takip edebiliyorsunuz. 950 lira. Kop LED kafa lambası 60 TL. Fuji Plus 12.000 BTU'luk inverter beyaz klima 13.000 lira. Nötron şarjlı aile boyu ağız duşu 1050 TL. Nötron şarjlı taşınabilir ağız duşu 900 lira. Nötron şarjlı taşınabilir ağız duşunun farklı bir modeli 950 TL. Bir de Nötron GPS takipli akıllı Bluetooth kulaklık 300 lira. GPS'ten de takip edilebiliyor farklı orijinal ürünler arasında. Nötron Smart Bulb Light akıllı LED ampul 220 TL. Cep telefonundan filan ayarlayabiliyorsunuz ışığın tonunu, rengini. Beğen tuşuna basıp destek olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sağ olun, var olun. Fuji Plus 12.000 BTU'luk inverter klima 13.000 lira. Hot Wheels şampiyonluk parkuru çeşitleri. Her bir kutusu 300 lira. Hot Wheels Monster Trucks arabalar 38 lira. Barbie Prenses Bebek 30 santim büyüklüğünde 100 TL. Barbie büyüleyici parti bebekleri 30 santim 180 lira. StarTech ışıklı paten mavi ve pembe her bir çifti 400 TL. Bunlarda da taksit imkanı var. Bu arada numara beden 35-38 aralığında, yani çok böyle küçük çocuklarımız için uygun olmayabilir. Matchbox üçlü arabalar 100 lira. Bu da arkadaşlar son üründü. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler. Bir sonraki yayında da BİM aktüel ürünlerine bakacağız. Sağ olun.